Merhaba arkadaşlar, Cambridge 10 kitabının 3. testindeki ikinci pasaj üzerine bir çalışma yapacağız. Her zamanki gibi tavsiyem öncelikle reading'i çözmüş olmanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında bu videoyu izlerseniz çalışma daha verimli olacaktır. Hemen başlayalım. İkinci pasajımız Sonbahar Yaprakları. Romantik bir başlıkla reading'imize başlayalım bakalım. İlk soru tarzımız herhalde reading'in en zor soru tarzlarından bir tanesi diyebiliriz. Aşağıdaki bilgiler hangi paragrafta geçiyor? Öncelikle bu bir başlık bulma sorusu değil. Bu bir main idea, ana fikir sorusu da değil. Bu soruda diyor ki aşağıdaki bilgiler herhangi bir paragrafın herhangi bir yerinde geçiyor. Acaba hangi paragrafta geçiyor? O yüzden zorluğu aslında bize zaman kaybettirmesinden dolayı bütün metni okumamız gerekiyor. Genellikle ben öğrencilerime bu soru tarzını boş bırakmalarını, metnin diğer ilgili sorularını çözüp sonra geri dönmenizi tavsiye ediyorum. 14-18 boş bıraktım, 19-26 çözdüm, metnin yarısına, 3'te 2'sine hakim oldum. Sonra geri döndüğümde bu 5 sorunun en azından 2-3 tanesinin nerede geçtiğini daha rahat kestirebilirim. Ama biz şu an cevapları incelediğimiz için hemen birlikte bakabiliriz. Yaprakların kırmızı rengi için renginden sorumlu olan maddenin tanımı acaba nerede geçiyor? Bu arada dikkat ederseniz ben cümleleri genellikle çevirerek veriyorum. Yani belki %100 değil ama kabaca bir çeviri yapıyorum. Burada bütün öğrencilerime reading için şunu söylüyorum. Elbette reading'de teknikler vardır. Fakat teknik reading'i anlamadan çözülebilen bir şey değildir. Yani bazen duyuyorum tabii. Öğrenci diyor ki hocam arkadaşım hiç İngilizce bilmiyor, reading'i şu kadar iyi yapıyor. Bu bir şehir efsanesi arkadaşlar. Yani metni anlamıyorsanız reading'i çözemezsiniz. Yani dolayısıyla siz teknik mi anlatıyorsunuz diye bazen mesajlar alıyorum. Şimdi acaba öğrencinin aklındaki teknik ne? Teknik şuysa eğer, ben İngilizce bilmiyorum, siz bana öyle şeyler gösterin ki ben orada soruların %70, %80'ini cevaplayayım. Böyle bir şey mümkün değil. Bunu söyleyen birisi varsa da uzak durmanızı açıkçası tavsiye ederim. Ben okuduğunuz cümleyi anlamanızı geliştirebilecek tavsiyelerde bulunuyorum. Onları yaparsanız gelişiyor, yapmazsanız gelişmiyor. Yani böyle bir sihirli formül henüz bulabilmiş değiliz. Bakalım acaba bu kırmızı renkli yaprakları sebep olan maddeyi tanımlayan yer neresi? C paragrafına gidiyoruz. Bakın ilk cümlemiz. Kırmızının kaynağı genellikle bilinir. Bunu Antoyanis, umarım doğru söylüyorumdur, sebep olan madde bu. Dolayısıyla C paragrafında yapraklara kırmızı rengi veren maddeden bahsetmiş oldu. Geldim İkinci soruya. Bu arada hemen biraz önce söylediklerimle bağlantılı. Eğer reading'de çok zorlanıyorsanız, hedefinizden çok düşük yapıyorsanız tavsiyem bir süre sözlük kullanarak reading çalışın. Yani okuduğunuz cümleyi anlayamıyorsak, sorunun benden ne istediğini anlayamıyorsam o soruyu çözmenin bir anlamı yok. Dolayısıyla önce bilmediğiniz kelimeye bakın, metne gidin, yeri bulmaya çalışın. Sınav gibi soru çözmek sizi direkt geliştiren bir yöntem değildir. Onu böyle sınava bir hafta kala yapabilirsiniz ama öncesinde tavsiyem mutlaka sözlük kullanarak cümleleri anlamaya çalışmanız. Bakalım 15'e. Niçin ağaçlar sonbaharda yapraklarını dökerler? Bundan nerede bahsediyor? Geldim. Tabii bu bilgi hangi paragrafta geçiyor soruları sırayla gelmediği için dağınık gelir. Ve B paragrafında şuradan başlayalım. Sonbahar kuzey yarımküreye geldiğinde güneş enerjisi azalmaya başlar. Pek çok ağaç için en iyi strateji fotosentezden vazgeçmektir, bırakmaktır. Böylelikle yapraklarını kış boyunca gereksiz yapraklarını bırakırlar. Evet. Dolayısıyla kış geldiğinde bırakıyor dedi. Biz de sebebini öğrenmiş olduk. 16. Kırmızı yaprakların amacı hakkındaki teori, bir teoriyi onaylayan kanıt. Nerede verilmiş bu kanıt bize? Bu sefer H paragrafına gittim. Gördüğünüz gibi çok dağınık arkadaşlar. Dolayısıyla metni ilk çözmeye başladığınızda bunları cevaplamaya kalkmanız, yani H paragrafı çok zaman kaybettirir. Bulamadıkça panik olursunuz. Sınavdaysanız zaman yönetimini kaybedersiniz. Ve burada ilk cümlede yine "If you had never suspected", eğer bu konuda daha önce hiç şüphelenmediyseniz diyor ve arkasında da bununla ilgili clues, ipuçları var diyor. Dolayısıyla 16. soru içinde teori, clues, evidence bunlar bizim ipuçlarımızdı. Klorofilin fonksiyonunu açıklanması nerede bahsediliyor? Bakın B paragrafı demiştim ama tekrar B paragrafına gideceğiz. Nasıl gidiyoruz? Çünkü yukarıda önemli bir uyarı var. Diyor ki herhangi bir harfi, yani bir paragrafı birden fazla kullanabilirsiniz. Bunu demeseydi kesinlikle aynı paragrafı iki defa kullanamıyoruz. Bakalım B paragrafına gidelim.
Evet. Yaz yaprakları yeşildir. Çünkü tamamen klorofille doludur. Dolayısıyla ki bu klorofil güneş ışığını yakalıyor, enerjiye dönüştürüyor, ağaç için bazı materyaller oluşturmak için demiş. Dolayısıyla buradan da yaprakların yeşil olmasının sebebinin klorofil olduğunu öğrenerek hem IELTS çalışıp hem de aydınlanıyoruz. Bakalım. 18. Bir tavsiyede bulunuyor. Yapraklardaki kırmızı rengin aslında bir uyarı işareti olduğunu söylemiş. Bakalım bunu neresi söylüyor? E paragrafına geldim. Ve ilk cümle, ağaçlar çok keskin bir kırmızı renk oluşturuyor. Bunun sebebi de bu otçul böcekleri ikna etmek için. Neye? Biz sağlıklıyız, sağlamız ve bir saldırıya, infestation'a karşı kimyasal bir savunma yapabiliriz diye yapraklarını böyle kırmızı renkte olduğuna dair bir propose, öneri var. Proposed suggestion. Oradan gidebiliriz. Ve burada bir warning signal dediği de hani uyarı sinyali, böceklere karşı bir sinyal. Evet. Geldik fill in the blank sorumuza. Bu soru tarzında ne yapıyorduk? Bir, öncelikle bize verilen cümleyi metinde bir buluyoruz. Sonrasında da boşluğun özellikle solundaki ve sağındaki kelimelerin eş anlamlıları üzerinden de boşluğa gelecek olan kelimeyi yakalamaya çalışıyoruz. Eğer ben bana verilen cümleyi anlayamazsam metinde bulmam, bulsam bile acaba oraya hangi kelimeyi getireceğim bunu yakalamam çok zor. Bakalım hemen böyle çok en keskin kırmızı yapraklı, kırmızı renkli yapraklar ağacın şu kısmında bulunur. Bir yere bakan, acaba yüzü nereye dönmüş olan ağaçların yan tarafında bulunur. Şimdi ilk soru önemli çünkü diğerleri bunun altından aşağıya doğru akacak. Ve bakın H paragrafında pek çok ağaçta en kırmızı olan yapraklar en çok güneşi alan, ağacın en çok güneşi alan tarafındadır. O zaman dönüyorum metne.
Bakın burada most vividly colored red demişti. Orada reddest demişti. Dolayısıyla facing the sun, yani yüzünü, ağacın yüzünü güneşe döndüğü tarafta bulunuyor en fazla. Hemen altındaki yaprakların, biz şu boşlukları hep çevirirken X diye çevirin. Yaprakların X yüzeyleri en fazla kırmızı pigmenti içerir. Bakalım yaprakların hangi yüzeyi en fazla kırmızı pigmenti içeriyor? Hemen geldim. Bakın 19 bulmuştum. Altına doğru sabırla okuyarak iniyorum. Sadece bu değil. Fakat yaprakların üst kısmı kırmızının en parlak halidir. Dolayısıyla yaprakların üst kısmı, hemen geldim. Upper surface of leaves. 21. Kırmızı yapraklar çok bol bulunuyor. Ne zaman? Özellikle gündüzleri iklim, hava şu şekilde olduğunda demiş. Güneşli ve X. Şimdi tabii buradaki en büyük ipucum güneşli. Güneşin yanında muhtemelen boşluğa da ne gelmesi gerektiğini bulacağım. Metne döndüm. H paragrafındayız. Şimdi bazen öğrenciler cevapların bu kadar birbirine yakın yerde olduğunu kestiremeyebiliyor. Neredeyse bakın her cümlede, birbirini takip eden her cümlede bir sorunun cevabı geldi. Ve alttaki cümlede sunny days dedi. Yani kırmızı renklerin yoğun olması güneşli günlerde ve dry, kuru, kurak günlerde. Döndüm. Sunny'yi zaten vermişti. Dry dedik. Ve yaprakların, kırmızı renkli yaprakların yoğunluğu artıyor X'e doğru gittikçe. Acaba nereye doğru gittikçe kırmızı yaprakların yoğunluğu artıyor? Ve hemen bakın şaşmadı yine. Bir sonraki cümle ağaçlar giderek daha kırmızılaşıyor. The more north you travel. Bakın you go demişti. You travel north. Kuzeye doğru gittikçe ağaçların yaprakları da daha fazla kırmızılaşıyor. Ve True false not given'ımıza geldik. Bakalım. Yine çeviri yapacağız. Muhtemeldir ki kırmızı pigmentler yaprakları donmaktan korur. Bakalım öyle mi? Kırmızı pigmentler yaprakları donmaktan korur. Döndüm metne.
Ve şimdi tabii ilk soruyu bulmak önemli. Yukarıya çıktık. Evet. 23. soru. F paragrafında dedi ki hipotezin arkasında yatan düşünce şudur ki kırmızı pigment. Bakın burada kırmızı pigment üzerinden gidelim. Sonbaharda klorofili korumak için ama ne yapıyor? Light absorbing chemical from too much light. Yani çok fazla güneş ışığından koruyor. Tam tersi donmaktan değil. Dolayısıyla false. Güneş ışığından koruyor diyor metin ama bize verilen cümlede donmaktan koruyor dediği için 23'e false dedik. Bir daha bakalım cümlemize. Evet. Şurada bakın. Protect chlorophyll. Güneşi emen kimyasal. Dolayısıyla bu red pigmentler güneşi emiyorlar. Evet, geldik 24'e. Light screen hipotezi klorofille ilgili bilinen şeye karşı çıkıyor. Contradict diyor. Gidelim bakalım. 24, 23 bulmuştuk. Evet, burada da bir light screen. Bu normalde çok gördüğümüz bir şey değil. Genellikle aşağıya doğru akardı cevaplar. Ama bu sefer neredeyse aynı cümlenin içinde vermiş. Ama light screen hipotez bizim ipucumuz, onu sormuştu. Hemen arkasından da paradoxical, dolayısıyla bir zıtlık belirtiyor. Halbuki metinde, pardon halbuki diyorum, contradict demişti. Dolayısıyla paradoxical, contradict eş anlamlı, 24'e true dedik. 25. Kırmızından başka renge dönen yapraklar güneş ışığından zarar görür. Metne gidiyorum. Genellikle F paragrafındaydı. Fakat burada hatta G'ye de bakıyorum ama kırmızı dışındaki diğer yapraklarla ilgili bir bilgi verilmemiş güneşin tahrip ettiğine dair. O yüzden not given dedik.
Son sorumuz bir tane çoktan seçmeli sorusu. Yazar aşağıdaki açıklamalardan hangisini veriyor metnin içinde diyor. Yine zor bir soru tarzı çünkü bütün metni biraz bilmek gerekiyor bunu yapmak için. Acaba nerede geçiyordu diye. Belki eski soruları çözerkenki bilgilerinizden biraz yakalanabilir ama ben yerini göstereceğim. Bursa cevap. Sonbaharda yapraklar nasıl orange and yellow, sarı ve böyle portakal rengine dönüyor. Gidelim bakalım. 26 nerede geçiyor? Bakın B paragrafında klorofil olmadığında diğer renkler baskın oluyor yaz boyunca ve bu da sonbahardaki yellow and orange, sarı ve portakal renginin açıklamasıdır diyor. Dolayısıyla klorofilin olmaması bu renklerin olmasına sebep oluyor. Dolayısıyla bu bilgi de bize B paragrafında açıklanmış, cevap da Bursa oldu. Evet. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Bir sonraki pasajı çözdüyseniz o zaman diğer videoma bekliyorum sizi.